Kızınız telefon attığımızdaymış.
Benim kızım.
Hı hı. Yavrum günaydın.
Ya.
Merhaba.
Buyur, babana bir şey sormak istiyormuşsun, söyle.
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyecektim. Anneme sürekli iftira iftira. Bu arada anne bağırmana gerektirecek bir durum yok. Çünkü e, yarısı olacak olan gocunur bana göre. E, hani Havva'nın yok yedide aradı, işte Havva yedide kalkmaz diyor Bülent ama elinde ses kayıtları, şey görüntüler, ekran görüntüleri var. Havva'nın sadece yedide değil de gece üçte dörtte aradığını da biliyorsun sen. Yani bu kadın gece üçte dörtte yemeğimi içmeyip babamı havadan sudan mı arıyor? Ben bunu anlamıyorum. Bir de Bülent'e de şunu sormak istiyorum. Sen karından izin aldın mı telefonu açıp konuşmak için ya da eline bir kağıt mı verdi? Çünkü bu muhabbetleri sürekli böyle şey yapan bir insansın. Sürekli anneme iftira iftira deyip orada kadına böyle şeyler yapmanız çok yanlış.
Bülent Bey duyuyor musunuz?
Alo.
Duyuyor musunuz Bülent Bey?
Hepsini duyuyorum ben, dinliyorum.
Ee?
Yani karınız neden gecenin köründe annemi arıyor? Babam da neden o karıya bu yüzü vermiş? Ben de bunu anlamıyorum. Yani o kadın gelip benim kardeşimin giyimi kuşamına da laf edemez, benim özel hayatıma da laf edemez. Bu kadın, pardon babam bu kadına bu yüzü vermiş. Yani kadın resmen bize eve gelmiyor ama bizim evimizde yaşıyormuş gibi. Ve ben buna çok rahatsızım. Ha, bu konuda da rahatsızım. Sen kadına hiçbir şey söylemiyorsun. Bir sus demiyorsun, sana ne demiyorsun, seni ne ilgilendiriyor, milletin ailesi demiyorsun. Ne kadar da dayım. Senin dayın, onun dayısı değil.
Ya benim dayım, onun dayım diye bir şey mi var ya? Biz evlendiğimiz zaman akraba oluyordu zaten herkes birbiriyle.
Allah Allah.
Ya akraba oluyor da ben, benim de akrabalarım var.
Ben istemiyorum, rahatsızım ya.
yedi yirmi dört aynı ortama girmiyorum. Ben seni daha Havva ile evlendiğinden beri tanıyorum.
Ben de çoğu akrabamla ben de çoğu akrabamla yüz yüze gelmiyorum, konuşmuyorum, etmiyorum.
E, senin dayından bana ne mesela Bülent abi?
Zaten konuştuğumuz konuştuğumuz iki üç tane zaten abi diyeceksin de zaten konuştuğumuz iki üç tane
Ben abi diyorum hala. Ya ben yaşa saygı göstermem, bana saygı gösterirsen gösteririm.
Hı
Bu zamana kadar hep böyleydi, böyle olacak. Havva gelin de Havva gelin benim için. Havva attı hatta.
hı. Bir saygısızlığımız mı oldu bizim size karşı peki?
Çünkü siz bana o saygı gö- saygısızlık değil bu. Siz bana o saygı göstermediğiniz sürece ben de o saygı göstermem.
Ha, anlamıyorum.
Annem şu an oradaysa, bu durumdaysa senin karın yüzünden. Karın karışmayacaktı. Tamam, dertleşebilirler bak. Dertleşmeyecekler değil. Ya o da yanlış bana göre.
Ya sen gelip sen gelip kardeşin gelip havaya anlatmıyordunuz bunları.
Bak o da yanlış. Tamam dertleşiyorduk.
Annenle babanın arasını.
Havva ile benim dertleşmemle babamla Havva'nın dertleşmesi aynı mı?
Hı? Tamam. Annenle babanın sıkıntılarını anlatıyordun sen ama değil mi havaya da gelip?
Tamam o orada o masada kapanır.
Hı?
Konuşulur. Havva da ya kızım işte şöyle böyle der. O masada kapanır.
Yani her şeyi işinize geldiği gibi anlıyorsunuz.
Çünkü Havva'yı kendimize yakın görmüşüz ki yapmışız.
Ben anlamadım ki size. Hani bize geliyorsunuz, bir derdinizi anlatıyorsunuz. Derdinize çare bulmaya çalışıyoruz.
Ama siz çok abarttınız bu dert.
Yani bu anlattığınız
Benim derdime çare, benim derdime çare nasıl buluyordun? Annemi mi arıyordun? Ya da annemi mi arıyordunuz? Ya işte Hatice abla böyle böyle Seda böyle düşünüyor. Hani bizden gizli. Seda abla, şey Hatice abla Seda bizden böyle istiyor.
ya annen annen, annen Havva'yla konuşuyordu zaten.
Havaya
Ya benim
Yani annen
konuşuyor.
anladığım, benim anladığım kadarıyla kızım, benim anladığım kadarıyla bu şeyin e, Bülent Bey'in eşi de Havva Hanım da biraz böyle fazla konuşkan, kendini dert edinen bir kadın mı?
annen de konuş.
Hani sen konuşuyorsun onu arıyor, o konuşunca onu arıyor, öyle mi iş patlak verdi?
Hayır, ben sonradan evde zaten fark ettim.
Hayır tamam da hayır bir mesajını yakaladın mı?
Hani
Seni seviyorum mu diyor, aşkım mı diyor, canım mı diyor. Var mı böyle bir mesaj?
ay dakika başı görüşmüş, beşinde altısında yedisinde ya, akşama kadar görüşmeleri var yani, kaydettim. Sonra sabahın köründe aradı. Ablası diyor çok cana yakın, her, her dakika gece gündüz konuşabilir diyor. Ben rahatsızım ya, yirmi dört senelik karısıyım, aramasını istemiyorum. Öz dayısı değil, bir şey değil. Neyi paylaşıyor yani? Yani neyi paylaşıyor? İstemiyorum. Bunun üzerine de eşim ben ettim sen etme ben bir halt yedim deyip öğlene kadar görüşüyorum. Öğleden sonra da ben avukat tuttum diyor. Ondan bir gün önce ben ben on, Müge Hanım ondan bir gün bir, ha, bir gün önce
Ama bu lafı ettikten sonra bak, yani Bülent Bey siz, siz Hatice Hanım'a kızmayın. Sizin dayınız böyle bir laf ettikten sonra Hatice Hanım'ın böyle düşünmesi çok normal.
evet hatta Havva Hanım bu.
Bir dur Bülent Bey. Ben ettim sen etme ne demek Hatice Hanım'a?
Ya ben o muhabbetleri bilmiyorum zaten. O muhabbetler olduktan sonra ben ne dayımla konuştum ne Hatice'yle konuşmaya çalıştım.
Ama şimdi öğrendin. Tamam. E tamam şimdi öğrendin işte.
Zaten iş işten geçtikten sonra.
E şimdi öğrendin işte. E madem dayına...
E dayıma sorun o zaman onu. Niye öyle bir şey söylemiş?
E dayına soruyorum söyledim diyor. E ben niye sorayım abicim ya, senin dayın sen soracaksın.
Ben de şimdi öğreniyorum zaten böyle bir şeyi.
Ha?
Ben de şimdi öğrendim zaten böyle bir muhabbeti.
E tamam.
Ama bunların hani altında ben bir art niyet aramıyorum. Eşimde de aramıyorum, dayımda da aramıyorum.
E tamam bir tek Hatice mi şimdi art niyetli kaldı?
Yani onların zihniyeti, zihniyeti düzgün bir zihniyet olsa küçük yılbaşı gecesi içip içip beni arayıp da anama küfretmez. Bana küfretmez gece saat üçte. Onun Hatice'nin
Ya Bülent'ciğim, Bülent'ciğim bak eşin madem bu kadar cana yakın tatlı dilli sıcakkanlı bir kadın neden bağlanıp kendini anlatmıyor? Ama böyle bir şey yok diye Hatice'nin içini rahatlatmıyor. Bak kusura bakmayın sen de eşin Havva'da. Burada Hatice haklı. Tamam bak Hatice haklı. Kusura bakma. Kimse kimsenin kocasını öyle canı istediği kadar arayamaz.
Ben arayamıyorum Müge Hanım.
Ya sen ara arama. O da o zaman ayrılırsın kocanı arayamaz. Orası ayrı.
Yo yo kend,
Arayamaz yani.
Tamam Bülent'ciğim. Olmaz canım benim. Ka- yaşın kaç bilmiyorum. Karına ne kadar sözünü geçiriyorsun geçiremiyorsun bilmiyorum. Sen yanındasındır. Karın hiçbir art niyetsiz aramıştır. Ben inanıyorum hamile kadın. Yani onun kocasını da art niyetle arayacağını da tahmin, tahmin etmiyorum. Onun da eşi eminim onunla dertleşmek için arıyordur. Ama bu kadın bunda sıkıntı yaratıyorsa bir daha da aramazsın, olur biter, sen sağ ben selamet. Yani ondan sonrası işgüzarlık, evet. Yani bilmiyorum, haksız mıyım? Bülent Beyciğim yani ne lüzumu vardı inadına inadına? He?
Havva da yanımda.
E tamam.
Hav Havva'ya veriyorum şimdi, bir de onunla bir konuş.
Ver, ver.
Sesini kısın. Alo.
Heh. Havva günaydın.
Günaydın.
Bak yardım etmek istemişsiniz karı koca onların evlilikleri için. Şimdi boşanma aşamasında Hatice burada. E niye arıyorsun kızım sen Hatice'nin kocasını?
Evet.
Ya da o seni niye arıyor?
Şimdi ben size şunu söyleyeyim.
Heh.
Ee, iyi yayınlar öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Bunlar yirmi dört yıl boyunca çok güzel bir mutlu bir evlilikleri mi olmuş ki ben bunların arasına girmişim de.
Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor?
Ben onun sesini duymak istemiyorum.
Seni ne
Tamam mı?
ilgilendirmeyen şeylere burnunu sokmayacaksın.
Benim de ailem var, etrafım var, çevrem var.
Öyle mi?
Ben her defasında onlara yardım etmeye çalıştım.
Senin yardımına
Hatice'ye bak hala yenge diyorum.
Bak bir dinle, bir dinle bak.
ihtiyacım yok.
Bir dinle bir anlatsın
Demeyeceksin yenge.
Evet, dinlemesini.
Hatice'ciğim. He.
Çünkü onun o çok konuşmaları var ya, onunla çok konuşmaları, eşini küfretmeleri, onun eşini darp etmeleri bunların yüzünden oldu.
Ha. Sana ne?
Benim yüzümden olmadı. Otursun kendi düşünsün. Ben de yanlış yaptım da benim kocam acaba beni bırakıp gitti diye.
Ha.
Bana ne onun kocasından ya? Benim bir evliliğim var. Doğacak bir çocuğum var. Bir tane daha oğlum var. Ben kendi evliliğime bakarım. Bana ne ya onların ilişkilerinden? İşim gücüm yok. Ben onun kocasına mı bir şeyler yapacağım ya?
Neden kesmedin? Ne konuştun?
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Eşimin dayısı demek benim dayım demektir ya.
Senin dayın değil. Tamam mı?
Niye benim dayım olmuyor? Eşimin dayısı demek benim dayım demek.
Benim o kadar evimin...
Niye art niyetle düşünüyorsunuz her defasında her şeyi?
Be, benim evimin sorunu seni ilgilendirmez.
Ben ikisinin de arasını yapmak için elimden geleni yaptım.
Bak. Havva. Benim evimin sorunu seni hiç ilgilendirmez. Sen dünkü çocuksun.
O yüzden mi ağladın da Mustafa'yla konuş bizi barıştır dedin?
Sen bana, sen bana diyemezsin kocan iki hafta uzaklaşsın, ben yirmi dört senelik evliyim. Sen kimse bana diyorsun iki hafta uzaklaşsın ya. Hayırdır, nereye gidecek bu adam iki hafta?
Alo.
Sen o aklı bana veremezsin, seni
Alo.
Efendim?
ilgilendirmez.
Alo.
Sen,
Efendim?
Müge Hanım, o, ya ben onun sesini duymak istemiyorum lütfen.
Efendim?
Bak lütfen, ben zaten onunla muhatap olmamak için bağlanmak istemedim.
ben seni hiç istemiyorum. Hayırlı olsun Esenyurt'ta.
Bir dakika.
Hadi alın götürün.
Yani benim kaçtığım bir şey yok. Benim evim belli, yuvam belli, adresim belli. Benimle konuşmaya defalarca gelmek istemiş. Gelseydi.
Ben yedide aradım da sana gelmeye başladım.
Şimdi, şimdi
Önce
O yedide arama mevzusu ne biliyor musunuz?
Havva, Havvacığım, Havvacığım.
Ben
Bak senin de bütün söylediklerine yerden göğe katılıyorum. Fakat Hatice diyor ki benim kocamı arama.
ha, çok ne var bu adamda
Niye arıyorsun?
konuşmadım zaten.
bilmiyorum.
Size Ben sizinle konuşabilir miyim?
Tamam, tamam ben söylüyorum.
Pardon.
Niye arıyorsun da artık bu kadın rahatsız oluyorsa bundan?
Heh.
Niye?
Hayır ama bak, bakın bir şey söyleyeyim. Ben, ben kendimi ifade edeyim.
Hayır.
Hı.
Şöyle yedide arama mevzusu neydi biliyor musunuz?
Evet.
Şimdi dayım e, Esenyurt hatlarında çalışıyor ya.
Evet.
Benim ablalarım bir yere gideceklerdi ama ben nereye, hani bana dedi ki Havva dedi, Mustafa dayıya sorsana nereye gideceğiz? Hangi e, hatta binmemiz lazım ki hani bizim şuraya ulaşmamız gerekiyor. Ben de sabah aradım e, Mustafa dayıyı. Mustafa dayı da bana hep her defasında şey derdi bak. Hatice kıskanç bir insan. Hatice benim her konuştuğum kadınla aramda bir şey olduğunu düşünen bir insan.
Hı. Hı.
Yani dedi ki işte onu yapın dedi ki hani bilmesin konuştuğumuzu ya da atıyorum böyle e, aradığını falan bilmesin derdi her defasında.
Bunu sizi ilgilendirir. O yüzden akşama kadar konuşun.
Yani kendi ablalarıyla bile görüştüğü zaman e, yani korka korka konuşan bir insandı.
E.
Ben size bunu söyleyeyim.
Evet evet çok korkuyor. Atın iftiraları. Atın.
Hiç iftira atmıyorum.
Çok rahatsınız.
Ben Allah'tan korkan bir insanım.
Çok geniş insan
Ben iftira atmıyorum.
kıskanıyorsun. Size ne?
Değil mi? O yüzden benim evime geldin.
yirmi dört sene.
O yüzden benim evime geldin.
Yir...
Benim evimde kaldın. Kızlarını bana emanet ettin. Kızların defalarca benim evimde geldi kaldı.
Kızları nereye götürdün benim kızımı?
Ne?
Bekar evine götürüp de annem bilmesin diye tembihleyen kızım bana yeni söylüyor. Hayırdır siz neyin peşindesiniz ya?
Hangi bekar evi? Bekar evi ne ya?
Bekar evine götürmüşsün Mustafa'nın Şenol diye bir arkadaşının evine. Gece kondu diye bir yere. Niye tembihlediniz?
Tamam da onun için o...
Siz neyin peşindesiniz?
Bunu benim dayımın haberi var. Dayımın bundan haberi var. Ne alakası var ya?
Dayının haberi varsa annesine söyleme demişsin. Bana söyle, ben, ben bana söyleyeceksiniz. Kızımı tembihleyemezsin.
Seda hasta mı?
Anladın mı? Sen benim kızımı tembihleyemezsin. Götürmeye hakkın yok senin.
Seda ben ki ya arkadaş benim kimseden korkum yok yok.
Senin götürmeye sen kimsin ya?
Ya öyle bir kere orada bir bağırma bağırma.
Sen kimsin? Sen benim evime karışamazsın.
Ben senin evine zaten karışmıyorum ki.
Anladın mı?
Bana ne senin evinden barkından be?
Dayı sabah aradığında dayı kul, telefonu kulu ağzıma kadar getirdi. Direkt, direkt yengen yanımda dedi.
Bana ne senin, bak bana ne senin evinden, barkından, eşinden, dostundan, kızlarından, çoluğundan, çocuğundan bana ne?
Sen kimsin? Tamam. Ben de diyorum sana ne?
Ben size iyilik yaptım.
Niye bu kadar işin içindesin sen?
Keşke iyilik yapmasaydım da, keşke iyilik yapmasaydım da.
Sen yapma sana. Senden kim iyilik istedi?
Havva Hanım, bak e, her gün böyle bu kadar bağırınca nasıl oluyormuş anladın değil mi?
Evet.
Hayır, senden kim iyilik istedi ki?
Ha, sen de böyle bağırıyorsun dün biz artık Asiye'yle.
Sen kimsin, senden iyilik isteyeceğim ya?
Hatice bu kadar bağırmana gerek yok, duyuyoruz. Havva Hanım, hayatım sen kaç yaşındasın?
otuz üç yaşındayım ben.
Ay evimin şey yapmıştım.
Tamam. Sana bir adam diyor ki seninle konuşalım ama karım duymasın.
Allah Allah. Evet.
Vereceğin cevap, bak bir dakika.
Ben o ben <laughs> dinliyorum.
Vereceğin cevap ne biliyor musun? Karının konuşmayacağı ben bir şey yapamam kardeşim.
elli iki yaşında.
O işe de girme. Ne münasebet benimle konuştuğumda senin karın duymasın.
Şu,
Bir daha beni arama dersin.
bir şey söyleyebilir miyim Müge Hanım?
Bak bir daha beni arama dersin ve nokta bitti.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam mı?
Senin dayın da değil ayrıca. Senin dayın falan değil.
Öz dayısı dahi olsa, öz, öz, dayı tabii onu diyeceğim.
Ayrıca öz dayısı bile karım duymasın diyorsa, aa dayı beni hiç arama dersin.
Öz dayınız dahi olsa, eğer dayın seninle konuştuğu zaman aman konuşmamızı karım duymasın diyorsa orada devamlı bir soru işareti var demektir.
<clears throat> Bana ne be?
Normal değil.
Abluka altına almışlar adamı ya.
Normal değil. Sonra yani kocanızın dayısıyla bir defa bir şey olur sorarsınız. Bütün gün gece gündüz kızı, şimdi bağlanan kızı geç saatlere kadar mesajlaştığınızı söylüyor. Ne münasebet kalkıp da dayıyla, kocanızın dayısıyla aranızda mesajlaşmak. Kocanın yanında, onun da kocasının bulunduğu evde telefon açarsın. Hayırlı akşamlar. Kendisiyle konuştuktan sonra yengem orada mı ben bir de onunla konuşayım dersin.
Benim ilk aradığında numaram dahi yoktu yani.
Hanımıyla da konuşursun.
Duy musun?
Yani kalkıp da işin içerisine gizlilik, bir takım durumlar girdi mi hanımefendinin, e, Hatice Hanım'ın kuşkulanması kadar tabii bir şey olamaz. Normali bu.
Sonra da sen ruh hastasısın, kıskanıyorsun.
Ve Bülent Bey'e de söylüyorum, eşinize.
He.
Bülent Bey, siz de bir aile reisi olarak eşinizin bu tavrının normal olduğunu lütfen düşünmeyin. Lütfen bir takım kuşkular olduğunu dikkate alın. Hem kendi yuvanıza en ufak bir leke gelmesin, hem de Hatice Hanım'ın ve Mustafa Bey'in yuvası sizin bu tutumlarınızdan dolayı lütfen sarsılmasın. Çoluk çocuk sahibi bunlar. Size ikazım bu kadar.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.